Merhaba sevgili dinleyici, kanalımıza hoş geldin. Bugün seni alıp oldukça tekinsiz, hatta rahatsız edici ama bir o kadar da düşündürücü bir dünyanın içine çekmek istiyoruz. Şöyle bir düşün, bir sabah uyanıyorsun, 30. yaş günün ama odanda tanımadığın iki adam beliriyor ve sana tutuklu olduğunu söylüyorlar. Nedenini soruyorsun ama cevap yok. İşte kahramanımız Josef K'nın başına gelen tam olarak bu.
Evet, daha ilk andan itibaren olaylar yani insanı sarsan bir absürtlükle başlıyor. Öyle değil mi? Ortada ne bir suçlama var ne de somut bir neden. Sadece tutuklusun deniyor. Ve bu bilginin yarattığı o şey boğucu belirsizlik insanın ayaklarının altından yer kayıyor sanki.
Aynen öyle. Josef K. dediğimiz kişi bir bankada çalışıyor, düzenli bir hayatı var, öyle biri. Ama o sabah Franz ve William adındaki bu tuhaf görevliler birdenbire hayatına giriveriyorlar. K doğal olarak neden diye soruyor. Yani insan sorar ama aldığı cevaplar tatmin edici olmaktan çok uzak.
Hı hı. Adamlar kendilerinin alt düzey memur olduklarını, asıl suçlamayı bilmediklerini söylüyorlar. Hatta K'nin kahvaltısını bile yiyorlar. Bu bile başlı başına bir hani özel alana tecavüz, bir sınır aşımı.
Kesinlikle. Bu ilk anlar aslında tüm hikayenin tonunu belirliyor diyebiliriz. Bireyin özel alanına, hayatının en mahrem köşelerine kadar giren, mantıkla açıklanamayan keyfi bir güç var karşısında.
Evet. Ki başlangıçta bunun bir şaka olduğunu düşünüyor. Belki arkadaşlarının kötü bir oyunu. Çünkü akıl mantık bunu kabullenmekte zorlanıyor ama durum şaka değil, iş ciddiye biniyor. Hatta bir denetmen geliyor, sorgusu yan odada komşusu Matmazel Bürstler'ın odasında yapılıyor.
Daha ne kadar tuhaflaşabilir ki bir durum?
İşte o görevlilerin söylediği bir şey var ki yani gerçekten tüyler ürpertici. Diyorlar ki yüksek makamlar birini tutuklamadan önce suçunu ve kişiliğini iyice araştırır, yanlışlık olmaz.
Yani sistem kendini hatasız görüyor.
Evet, bir de üstüne diyorlar ki suç yasada yazdığı gibi kişiyi kendine çeker.
Hı hı.
Ama ben bu yasayı bilmiyorum deyince
Aldığı cevap daha da korkunç. Bu sizin için daha da kötü.
bilmediğin bir yasadan sorumlu tutulmak, işte Kafkaesk dediğimiz şey tam da burada başlıyor sanırım.
Pratik labirent adeta.
Aynen. Sistem, kendi kurallarıyla işleyen, dışarıdan anlaşılması imkansız, devasa ve tehditkar bir yapı olarak çıkıyor karşımıza. K'nın ama ben suçsuzum demesinin hiçbir anlamı kalmıyor o anda.
Peki sonra ne oluyor? Bu ilk şokun ardından K, bir sonraki pazar günü sorguya çağrılıyor. Verilen adresse şehrin ücra, fakir bir mahallesinde, tıklım tıklım havasız bir apartmanın çatı katı.
Burası mahkeme salonuymuş. Düşünebiliyor musun?
Hayal etmesi bile güç. İçerisi tuhaf bir kalabalıkla dolu, insanlar balkon gibi bir yerde sıkış tepiş duruyor. Adaletin tecelli etmesi beklenen yer tam bir keşmekeş.
Evet, tam bir kaos.
Mekanın kendisi bile bir metafor aslında. Yani adaletin olması gereken o yüce, ulaşılabilir yerin tam tersi bir çatı katı, havasız, kalabalık, karmaşık. Bu sistemin ne kadar yozlaşmış, ne kadar insan onurundan uzak olduğunu gösteriyor bence.
Orada kendini savunmaya çalışıyor, sistemi eleştiren mantıklı bir konuşma yapıyor. Ama orada mantığın bir karşılığı var mı ki?
Pek yok gibi görünüyor. Sorgu yargıcı K'ya badanacı mısınız gibi, yani tamamen alakasız bir soru soruyor.
Evet, K şaşkınlıkla bankadaki pozisyonunu anlatıyor. Konuşması kalabalığı ikiye bölüyor. Bir taraf onu alkışlarken diğer taraf sessiz kalıyor.
Bu bile ortamın ne kadar keyfi ve bölünmüş olduğunu gösteriyor. Tam K bir şeyler anlatacak, kendini savunacakken
Hop! Bir çamaşırcı kadınla bir öğrencinin gürültülü uygunsuz münasebeti yüzünden sorgu bölünüyor. Adalet mi aranıyor yoksa bir tür tiyatro mu oynanıyor belli değil.
İşte bu bölünmüşlük, o anlamsız kesinti, hepsi aslında K'nın durumunun vahametini arttırıyor. Karşısında ciddi, tutarlı bir yapı yok. Tamamen keyfi, anlamsız, hatta komik olabilecek ama bir o kadar da tehlikeli bir mekanizma bu. K'nın rasyonel savunma çabaları bu absürt duvara çarpıp geri dönüyor resmen.
Doğal olarak K bu durumdan kurtulmak için çareler aramaya başlıyor. Yani bir şeyler yapması lazım. Amcası aracılığıyla avukat Huld'a ulaşıyor. Ama avukat da ayrı bir dünya. Yatalak bir adam, odasında Leni adında gizemli ve oldukça çekici bir bakıcısı var.
Evet, Leni figürü de ilginç. Hemen K'ya bir yakınlık gösteriyor, hatta neredeyse baştan çıkarmaya çalışıyor gibi. Avukat ise K'ya mahkeme sistemi hakkında uzun, dolambaçlı, pek de umut vermeyen bilgiler aktarıyor. Sistemin karmaşıklığını anlatıyor ama K'nın davasıyla somut olarak ilgileniyor gibi durmuyor pek.
Sanki kendi bilgisini sergiliyor sadece.
Aynen öyle. Avukat Hult figürü sistemin bir başka yüzünü temsil ediyor. Kibirli, etkisiz ama kendini vazgeçilmez gören bir aracı. K'ya yardım etmek yerine onu sistemin karmaşıklığıyla daha da boğuyor sanki. Leni'nin varlığıysa işin içine cinselliği, manipülasyonu katıyor. Adalet arayışı sırasında bile Karl'ın dikkati dağılıyor, başka tuzaklara çekiliyor.
Ve avukatın ofisinde K, Tüccar Blok adında başka bir müvekkille tanışıyor.
Bloch'un durumuysa yani tam bir ibretlik vaka. Davası 5 yıldır sürüyormuş ve adam tamamen avukata bağımlı hale gelmiş. Öyle ki avukatın önünde diz çöküyor, ona hizmet ediyor. Çok aşağılayıcı bir durum.
Kesinlikle. Bloch karakteri sistemin insanı nasıl öğütebileceğini, kişiliğini nasıl yok edebileceğinin canlı bir örneği adeta. Yıllarca süren dava onu bir gölgeye dönüştürmüş.
Üstelik Bloch'un Hult dışında 5 tane daha köşe bucak avukatı tuttuğunu öğreniyoruz. Yani o kadar çaresiz ki.
Evet, bu da çaresizliğin ve sistemin içindeki o boşluklardan medet ummanın bir göstergesi. Gerçek bir çözüm umudu kalmayınca insanlar böyle batıl inançlara, küçük taktiklere sarılabiliyor. Sistemin insanı getirdiği nokta bu.
Bir de ressam Titorelli var. O da diğerleri gibi mahkeme binalarının çatı katlarından birinde yaşıyor. Etrafı sürekli gürültü yapan genç kızlarla çevrili bir stüdyosu var. Kendisi mahkeme için portreler yapıyor. Yani sistemin bir parçası ama farklı bir konumda.
Hı, içeriden biri gibi ama tam da değil. Titorelli K'ya mahkemeyle ilgili içeriden bilgiler veriyor ve üç tür kurtuluş yolu olduğunu söylüyor ama hiçbiri gerçek bir aklanma değil aslında.
Evet, orası çok çarpıcı. Neydi o yollar?
İşte burası çok kritik. Titorelli'nin sunduğu seçenekler sistemin özünü ortaya koyuyor bence. Birincisi gerçek aklanma ki Titorelli bunun imkansız olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü mahkeme asla hata yapmazmış.
Ya, vay canına.
İkincisi görünüşte aklanma. Dava dosyası kapanmıyor ama bir süreliğine rafa kalkıyor ama her an yeniden açılabiliyor. Sürekli bir tehdit altında yaşamak yani.
Korkunç. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü sürüncemede bırakma. Dava sürekli başlangıç aşamasında tutuluyor. Bitmiyor ama ilerlemiyor da. Sürekli bir belirsizlik içinde kalıyorsun. Yani Titorelli'nin sunduğu şey adalet değil. Sadece sistemle yaşamayı öğrenmenin farklı yolları. Hepsi bir tür hile, bir tür oyalanma aslında.
Yani gerçek bir çıkış yok mu bu labirentten? İnsanın kanı donuyor resmen. Bu seçenekler bile başlı başına bir ceza gibi. Sürekli diken üstünde yaşamak.
Aynen öyle. Titorelli'nin anlattıkları, K'nin geleneksel adalet arayışının ne kadar boşuna olduğunu yüzüne çarpıyor resmen. Sistem, suçluluğu veya masumiyeti araştırmıyor. Kendi varlığını sürdürmeye odaklanmış, kendi içinde dönen bir mekanizma.
Ve bu karakterler Hult, Bloch, Leni, Titorelli hepsi bu mekanizmanın farklı dişlileri ya da kurbanları. Ve K da bu dişlilerin arasında sıkışıp kalıyor.
Aynen.
Hikayenin en vurucu, en sembolik anlarından biri de katedral sahnesi, değil mi? K, bankadan önemli bir İtalyan müşteriyi gezdirmekle görevlendiriliyor ve katedralde buluşacaklar.
K hazırlanıyor, İtalyanca kelimeler ezberliyor falan. Normal hayatına dönmeye çalışıyor bir yandan.
Evet, o çaba da var ama katedrale gittiğinde müşteri ortada yok. K beklerken karanlık, kasvetli katedrali geziyor ve birden.
Bir kürsüden bir rahip, hapishane vaizi ona adıyla sesleniyor. Josef K.
Çok etkileyici bir sahne, atmosferiyle, gizemiyle. K'nın tam da kendini işine adamaya çalıştığı, normal hayatına tutunmaya çalıştığı bir anda dava yine karşısına çıkıyor. Hem de en beklenmedik yerde, bir katedralde.
Rahibin onu adıyla çağırması, davanın K'yı her yerde takip ettiğini, ondan kaçış olmadığını gösteriyor sanki.
Kesinlikle Rahip K'ya davasının kötü gittiğini söylüyor ve ona o meşhur mesele anlatıyor, yasa kapısında.
Ah evet, o mesel. Taşradan bir adam yasanın kapısına geliyor, içeri girmek istiyor ama kapıdaki bekçi izin vermiyor. Şimdi olmaz, belki sonra diyor.
Ve adam ömrünü o kapının önünde bekleyerek geçiriyor. Yaşlanıyor, her şeyini bekçiye rüşvet olarak veriyor ama nafile.
Ölmeden hemen önce bekçiye soruyor. Herkes yasayı arar. Nasıl olur da bunca yıl benden başka kimse gelmedi?
Ve bekçinin cevabı, tüyler ürpertici, buraya senden başkası giremezdi zaten. Çünkü bu kapı yalnızca senin içindi, şimdi gidip kapatıyorum.
Oh, bu mesel kitabın kalbi adeta. O kadar çok katmanı var ki. Yasanın doğası ne? Ulaşılabilir mi yoksa kişiye özel aşılamaz bir engel mi?
Adamın suçu neydi? Yeterince çabalamamak mı yoksa bekçinin aldatmacasına kanmak mı? Bekçi görevini mi yapıyordu yoksa keyfi bir engel miydi bu sorular?
Rahip ve K bu mesel üzerine tartışıyorlar sonra. Rahip daha çok bekçinin görevini yaptığını, adamın yeterince ısrarcı olmadığını ima ediyor gibi. Ama K, bekçinin adamı aldattığını düşünüyor.
Ama sonuç ne? Yine belirsizlik, mesel bir cevap vermiyor, aksine K'nın ve bizim kafamızdaki soruları daha da artırıyor. Kendi davasının bir yansıması gibi adeta.
Tam olarak öyle. Mesel, yasanın ve adaletin mutlak olmadığını, yoruma açık olduğunu, hatta belki de bireyin asla tam olarak kavrayamayacağı bir şey olduğunu ima ediyor.
Kişinin kendi sorumluluğu nerede başlıyor, sistemin engelleri nerede bitiyor? Bu sorular havada kalıyor ve K'yı daha da büyük bir çaresizliğe itiyor sanki.
Ve sonra kaçınılmaz sona geliyoruz. K'nın 31. yaş gününden önceki akşam yine o tuhaf görünümlü, solgun, şişman, siyah giysili iki adam evine geliyor. Tanıdık bir sahne gibi ama bu sefer farklı.
Evet, K bu sefer direnmiyor. Sanki kaderine razı olmuş gibi onlarla birlikte sessizce gidiyor. O bir yıllık mücadele, o anlama çabası sanki buharlaşıp gitmiş.
Neden acaba?
Bu teslimiyet çok çarpıcı. Belki de K artık savaşmanın anlamsızlığını anladı. Ya da sistem onu o kadar yıprattı ki direnecek gücü kalmadı. Belki de o meselden sonra kapının sadece onun için olduğunu ve kapanmak üzere olduğunu hissetti. Kim bilir?
Onu şehrin dışındaki terk edilmiş bir taş ocağına götürüyorlar. Üzerindekileri çıkarıyorlar, bir kayaya yaslıyorlar. Soğuk ve mekanik bir hazırlık.
Adamlardan biri uzun, iki yanı keskin bir kasap bıçağı çıkarıyor. O an.
K son bir kez uzaklardaki bir pencerede bir ışık, bir insan silüeti görüyor. Bir umut anı mı, yardım mı geliyor, kim o? Ama hayır.
O son umut ışığı anı, K'nin hala insani bir bağ, bir kurtuluş aradığını gösteriyor belki de. Ama sistemin mekanizması çoktan işlemeye başlamış, adamlar tereddüt etmeden...
Bıçağı K'nin kalbine saplıyor ve iki kez çeviriyorlar. İnfaz, soğuk, mekanik ve acımasız.
Evet.
Ve K'nin son sözleri. O manzarayı görürken ağzından dökülenler bir köpek gibi diyor. Sanki ölümünden sonra bile yaşayacak olan şey utançmış gibi.
Bu son söz çok güçlü ve yoruma açık gerçekten. Bir köpek gibi ölmek, bu K'nin kendi algıladığı aşağılanma mı, yoksa sistemin onu getirdiği insanlık dışı durumun bir tespiti mi? Ya da belki de tüm bu süreçte kendisinin de bir şekilde pasif kalarak bu sona katkıda bulunduğuna dair bir utanç mı, bilemiyoruz.
Suçunun ne olduğunu asla öğrenemeden, nedenini anlamadan bir hiç uğruna yok ediliyor.
Bu utanç belki de sadece K'nın değil, ona bunu reva gören sistemin utancı aynı zamanda. Çok katmanlı bir son.
İşte Josef K'nın bir yıl süren akıl almaz davası böyle sona eriyor sevgili dinleyici. Anlamsızlık, boğucu bürokrasi, bireyin devasa ve anlaşılmaz sistemler karşısındaki çaresizliği üzerine unutulmaz, gerçekten de insanın içine işleyen bir hikaye.
Kesinlikle Dava, okuyucuyu rahat bırakan bir kitap değil, tam tersi. Cevaplar sunmuyor, aksine sürekli yeni sorular sorduruyor. Adalet nedir? Suçluluk nedir? Bireyin sorumluluğu nerede biter? Ve belki de en rahatsız edici soru, Josef K'nın yaşadığı o absürt durum, o belirsizlik, o anlaşılamazlık hissi, günümüz dünyasında bize ne kadar tanıdık geliyor?
Evet, bu önemli bir soru.
Farkında olmadan bir de kendi davalarımızın içinde kaybolmuş olabilir miyiz? Üzerine düşünmeye değer.
Dinlediğin için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. İstediğin bir kitap özeti varsa yorumda bize yazınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.